Değerli kardeşlerim, her birinize en kalbi sevgi, saygı ve selamlarımı sunuyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Değerli kardeşlerim, bugün inşallah sizlere sünnet düşmanlığının sebepleri konusunda bilgiler vermeye çalışacağım. Değerli kardeşlerim, öncelikle şunu ifade etmek durumundayım. Kur'an ve sünnet birbirinin rakibi değil, birbirinin tamamlayıcısı, vazgeçilmezidir. Kur'an ve sünnet bedenle ruh gibi, su ile toprak gibidir. Birinin olmadığı yerde diğeri tam manasıyla anlaşılamaz, gerçek anlamda yaşanamaz. Bunu inşallah ana hatlarla beraber aktarmaya çalışacağım. Aslında sünnete düşmanlık edenler, inanın gerçekte, hakikatte Kur'an düşmanlarıdır. Çünkü sünnet, Kur'an-ı Kerim'in insan yaşamına formüle edilmiş halidir. Bu güzellikleri eğer göz ardı ederseniz, bu güzellikleri yok ederseniz, Kur'an-ı Kerim'in muhkem ayetleri olduğu gibi müteşabih ayetleri de vardır. Dolayısıyla o zaman müteşabih ayetler herkes kendi kafasına göre, kendi istek ve arzularına göre yorumlamak suretiyle de bir yanlışın içerisinde bulunabilmektedir. Aslında değerli kardeşlerim, sünnet düşmanlığının bilinen birçok sebepleri vardır. Haricilerle başlayan, Mutezile ile devam eden, ancak dönemlerinde çok fazla tabii ki bu ifade ettiklerini dolduramadıklarından dolayı da belli bir dönem sönen, ancak aradan geçen süreç sonucunda oryantalistlerin, Batılıların ve özellikle de İngilizlerin gayretleri sonucunda 19. yüzyıldan itibaren de Kur'an bize yeter anlayışının İslam coğrafyasında, Hindistan merkezli ve bütün İslam coğrafyalarında ortaya çıkmasını yeniden sağlayıcı girişimlerde bulunmuşlardır. Kur'an bize yeter diyenler, hakikati, gerçeği çarpıtmakta İslam'dan bir haber kişiler olmaktadır. Çünkü Allah Resulü Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i bizzat Allahu Teala seçip beğenip peygamber olarak göndermiş. Emir ve yasakları onunla, ona vahyetmiş olduğu hakikatle insanlığa duyurmuş. Onun şahsındaki uygulamalarıyla da gerçek anlamda vücut bulmuştur. Değerli kardeşlerim, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Kur'an'ın hükümlerini kendi hayatında en güzel bir şekilde yaşamış ve bu hakikatleri de ashabı aracılığıyla da nesilden nesile aktarmak suretiyle bugünlere kadar bu hakikatler ulaşmıştır. Aslında sünnet, Kur'an'ın insan yaşamına formüle edilmiş halidir. Değerli kardeşlerim, bütün peygamberlerde olduğu gibi Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin de şu dört özellikle mücehhez olduğunu ifade etmek isterim. Onlar nedir? 1. Allah'tan almış olduğu vahyi insanlara tebliğ etmekle görevlidir. Ve bu görevini en iyi şekilde yerine getirmiştir. Aynı zamanda değerli kardeşlerim, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ikinci temel görevi de Allah'tan almış olduğu vahyi, bütün bilgileri tebyin etme, beyan etme, yaşamış olduğu ashabının anlayamadığı, Allahu Teala bu ayet-i kerimede neyi murad etti diye sordukları zaman onun ayrıntılı bir şekilde anlaşılmasını sağlayıcı beyanları söz konusu olmuştur. Bununla beraber üçüncü olarak değerli kardeşlerim, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tatbik görevi vardır. Yani Allah herhangi bir konuda bir hüküm vermişse önce Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kendi nefsinde yaşamıştır. Mesela Cebrail aleyhisselam Peygamberimiz aleyhisselatü vesselama namazın kılınışını öğretmiştir. Peygamberimiz aleyhisselatü vesselam da ashabına ben nasıl namaz kılıyorsam siz de öyle kılın buyurmuştur. Bütün ibadetlerde bu şekilde cereyan etmiştir. Dolayısıyla önce kendi nefsinde tatbik etmiş, bunun uygulanabilir olduğunu göstermiştir. Dördüncü olarak da Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin teşri görevi vardır. Allah'ın koymuş olduğu hükümler dışındaki alanlarda hükümler koymuştur. Aslında değerli kardeşlerim, birçokları Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam için postacıydı, gelip geçti, işte şöyledir, böyledir gibi hiç İslam'la bağdaşmayan, hakikatle gerçek anlamda ifade edilemeyecek sözleri sarf etmektedirler. Bakınız ben size birçok ayet-i kerime var ama birkaç ayet-i kerimeyi aktarmak istiyorum değerli kardeşlerim.
Haşr suresinin 7. ayet-i kerimesinde Cenab-ı Hak şöyle buyurmaktadır. Peygamber size neyi verdiyse onu alın, size neyi de yasaklamışsa ondan sakının. Allah'tan korkun çünkü Allah'ın azabı çetindir buyurmuşlardır. Araf suresinin 157. ayet-i kerimesinde o peygamber ki kendilerine iyiliği emreder, kötülükten men eder. Onlara güzel şeyleri helal, çirkin şeyleri haram kılar buyurmuştur. Aynı zamanda Tevbe suresinin 29. ayeti kerimesinde ise kendilerine kitap verilenlerden Allah'a ve ahiret gününe inanmayan, Allah'ın ve Resulünün haram kıldığını haram saymayan ve hak dini din edinmeyen kimselerle boyun eğip kendi elleriyle cizye verecekleri zamana kadar savaşın buyurulmaktadır. Dolayısıyla Allah Resulü bu anlam itibariyle yine Rabbimizin ifadesiyle bazı hükümler koymuş olduğu gerçeğini de öğrenmiş bulunmaktayız. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, bir iki tane somut örnek vermeye çalışayım. Nisa suresinin 22. ve 24. ayet-i kerimelerinde kendileriyle evlenilmesi tabii ki haram olan kadınlar tek tek ifade edilmiştir. Ancak kadının kendi halası ve teyzesiyle aynı anda nikah altında alınabileceğiyle alakalı ayet-i kerimede bir hüküm söz konusu değildir. Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bunun da haram olduğunu haber vermiştir. Nur suresinin 31. ayeti kerimesinde tesettürle alakalı kimlerin yanında tesettürün belli şartlarda tam manasıyla uygulanmayabileceği hakikatini aktarırken Rabbimiz o ayet-i kerimede amca ve dayının isimlerini zikretmemiştir. Ama Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kişinin hem amcasının hem de dayısının, hatta süt amcasının ve süt dayısının da bu kapsamda olduğunu ve o özelliklere riayet etmek gerektiğini, onların mahremlerinden olduğu hakikatini ifade buyurmuşlardır. Dolayısıyla olaylara bu çerçevede bakmış olduğumuz zaman birçok somut örneği verme imkanına sahip olabiliriz. Ben çok fazla zamanınızı almak istemiyorum. Yayınlamış olduğum Sünnet Düşmanlığının Sebepleri kitabında Bütün bu hakikatleri ayrıntılı bir şekilde ifade etmeye çalıştım. İnşallah müstefid olursunuz. Rabbimiz Kur'an ve sünnet merkezli güzel bir hayat yaşayan, hayırlı, bereketli güzel bir ömürden sonra cennetle, cemalullah'la buluşan, Peygamberimiz Aleyhisselam'la, sıddıklarla, şehitlerle cennette beraber olup sohbetler yapan güzel müminlerden eylesin. Rabbimiz hepinizden ebeden razı olsun. Allah'a emanet olunuz.